Evet, Sıfırdan Yelkenci Olmak kanalıma hoş geldiniz. Dün e, bir balon yelken almıştım. Yani dün değil de kışın balon yelken almıştım. Dün göndere çektim. Yani yukarı kadar çektim. Alt etekte bir uzunluk var gibi ama e, birader dedi ki hiç dedi sorun değil dedi. O dedi zaten balon. Niyetim bugündü. Hava böyle biraz e, lodoslu gibiydi. Hani lodoslu olsa dedim açayım. Ama e, lodoslu olsa e, şey yapamadım. Tam lodos değil çünkü. Değişik bir rüzgar esiyor. Mecburen Cenova açacağım. E, hani orsalayaraktan, apaz çekerekten artık ortaya bir karışık yapıp bir seyir planı yapacağız. Hatta e, balon basarım diye balonu da ortada tuttum. Ama maalesef ki balonu basamıyoruz. Ama şey güzel oldu. Hmm, Cenova arabalarının raylarını taktım. İşte bugün bunlar sayesinde e, alt eteğe de basacağız. Basarak yapacağız. Fatih Bey yandı teknesini temizliyor. Böyle böyle güzel şeyler yapıyoruz. Yani limandan çok aşırı çekeceğim bir görüntü yok. Şimdi ne tarafa seyir planımız var? Seyir planımız e, seyir planımız Ambarlı Liman. Benim biraderin e, direğini dikmeye gideceğiz. Direğine yardımcı olacağım. Bir de oradan başka paylaşımlar falan da yapacağım. Bakalım yani ne malzeme çıkarsa onu paylaşacağız. Evet, şimdi seyir zamanı. Seyirlerden part part sizlere paylaşım yapacağım. Limandan ayrıldık. Güzel güzel Ambarlı tarafın, Ambarlı Liman'a doğru yola çıktık. Şimdi biraz daha gidip ee, Sancaklı Cenova açacağız. Şurada bir balıkçı arkadaşımız var. Güzel bir lodos var. Yani esasında tam lodos bile denilemez yani. Hani hafiften doğulu esiyor ama şuradaki uçurtmalara bakarsanız, bakarsanız da tam lodos gözüküyor. Hani akıntıyla şey çok fark ediyor. Mesela akıntı bu tarafa doğru. Hani teknenin provasına doğru. Rüzgar daha farklı ama yukarıda daha farklı. Değişik. Neyse, mühim olan güzel güzel gidelim. Balıkçı arkadaşı geçelim. O da bizi bekliyor çünkü.
Bizim komşular güneye iniyorlar.
Güney nereye doğru?
Salı günü. Marmaris,
Ne, onlarda ne var?
Göcek. Onda e, kırk Genova mı Bavarya mı?
Bavarya.
Güzel. Yani kıç kısmı falan çok geniş bir tekne var.
Bavarya çok güzel.
Güzel yani.
Evet, evet. Onları
Keyifli seyir yaparlar yani. Sen üşürsün, üstüne iyi kötü bir şey giy. Hiç olmazsa benim şu kalın Helians'ını da giyebilirsin.
Bu iyi mi? Yeter herhalde.
Ne bulursan giy.
Sen de al üzerine bir şey.
Ben şimdi giyeceğim zaten. Berk Kaptan da bize çay yapıyor. Çay servisi.
Evet, çay servisi.
Mükemmelsin kaptanım.
Neden Miço pozisyonu?
<laughs> En hızlı Miço. Güzel rüzgarı yakaladık. Otopilotun da displeyi yanıkmış. Tamire göndereceğim. Ya. Oh, en güzel yer burası olsa gerek. Tekne su rüzgardan kaçmadan böyle güzel bir paylaşım yapayım istedim. Harika. Hatta daha geniş açı vereyim. Evet, tekneyle de ilgilenmek lazım. Çaylar. Evet, motoru kapattık. Huzura eriştik. Yanımızdan bir yelkenli geçti. Çok düşük bir rüzgarı var ama güzel, keyifli gidiyoruz. Yani yok, halatlar mühim olan boşa düşmesin. Hani ilk defa yelken açıyoruz çünkü.
Tamam.
Bir hata mı yaptık acaba? Vallahi ilk kez balonu yelken açtık. Hani gelemedik de buralara buralara hazırlıksız yakalandık. Yok, çok şey yapma, çok şey yapma ben.
Tamam tamam. Uzaktan uzaktan.
Yok e, şey arka taraflara makara geleceğiz. Ama şekil olarak iyi.
Evet, kalık bir havadan sonra, yani böyle neredeyse ölü. Denize bakar mısınız? Ölü rüzgarla e, Ambarlı Liman'a giriyoruz. Bu arada Berk Kaptan'la beraber sağ olsun yardıma geldi.
Evet.
Hem de maceraya, vallahi maceraya ortak oldu.
Ortak oldu.
Hadi dedim şu dedim bir şeyi deneyelim. Zaten ben diyordum ya dün kaldırdım baktım olmadı falan diye. Ondan sonra e, bir balon yelken kaldırma denemesi yaptık. Kaldırdık, hatta açtık. Bir tecrübeydi. Keyifliydi. Hani ne yapacağımızı öğrendik. Ne malzeme alacağımızı öğrendik. Ne malzeme koyacağımızı öğrendik. Burada buradaki beş nokta iki. Şimdi biraz sonra göreceksiniz. Sıfıra kadar düşeceğiz. Yani iki yirmi benim salmam var. Ee, iki yirmi salma. iki elliye offset yaptık. otuz santimden geçiyoruz. Geçenlerde hatta Ceng'i çekerken ne oldu biliyor musun? Şey, şu ortada batık varmış. Millet bas bas bağırıyor. Ortada batık var, ortada batık var falan diye. Aklımız çıktı.
Yani otuz santim de mi almış?
Resmen batık. Batık tekne varmış ortada.
Yani dikkat et de aynı yönden geçmeyelim.
Tabii tabii yok. İşte böyle limanların haritaları falan var. Limanları tanıtan kitaplar var. Mesela içeride bende bir kitap var.
Şeyi yapınca
Hangi hangi limanda e, kaç milimetre, şey ne kadar derinlik hepsini gösteriyor.
o şeyi koyunca oraya şey yaparsın orada.
Tabii tabii oradan da bakarız. bir nokta iki, bir nokta üç.
Şeyde var değil mi? Navionics'in kendisi.
Navionics'in hepsinin kendisinde var ama bu şeyleri, limanları göstermiyor genelde. Hani ortalamasını gösteriyor.
Ha.
Şu halatlar da sıkıntılı. Teknelerin halatları. Bak sıfır dokuz, sıfır sekiz,
Aman Allah'ım ya.
sıfır yedi. Bugün su yüksek demek ki. Lodos var ya.
Evet evet.
Geçenlerde sıfırdan geçtim. Neyse şimdi biradere yardıma devam.